Herkese merhaba. Astroloji derslerimin dördüncüsüne hoş geldiniz. Ben Ece Ünlükuş Türkmen. Ben bu dersimde size ay burçlarının nerede olduğunda, yani hangi burçlarda olduğunda ne anlama geldiğini aktaracağım. Şöyle ki Instagram gönderimde sordum. Dedim ki kimler ay burcunu ve yükselen burcunu öğrenmek ister? Sizden aldığım doğum saati ve bilgileriyle birlikte ay burçlarınızı ve yükselen burçlarınızı yazdım. Instagram hesabım ece ünlükuş Türkmen şeklindedir. Buna istinaden de şu an en azından beni takip eden belli bir kesim ay burcunu ve yükselen burcunu öğrenmiş oldu. Öğrenmeyenler için de internette çok güzel sayfalar var aslında. Kendi haritalarınızı çıkartabilirsiniz. Buna istinaden de ay, şu görülmüş olan ay, ay ile birlikte burçlarınızın nerede olduğunu görebilirsiniz. Bakın hangi burçtaysa simgesi de şu şekilde derece ve dakikanın arasında yer almaktadır. Ay burada Koç'ta. Ay haritalarımızda neyi yönetir? Ay haritalarımızda duygusal dünyamızı yönetir aslında. Ben buna ikinci karakterimizdir gibi de diyorum. Çünkü neden? Ay duygusal dışa vurumumuzu da yansıtır. Örneğin normal zamanda çok naif, kibar, oldukça temkinli kişiler olabiliriz. Bu şekilde tavırlarımız yansıyor olabilir. Ancak çok öfkeli ya da bizi strese sokan, ani gelişen süreçlerde içimizden şeytan çıkartabiliriz. Şimdi hal böyle olunca aslında normaldeki dışa vurumumuz farklı ama ay burcumuzun, o iç sesimizin öfkelendiği zaman dışa vuruşu farklıdır. Yani aslında içimizde sakladığımız %50 gibi bir şey <laughs> oluyor ay burcumuz. Böyle söyleyebilirim. Buna istinaden yükselenimiz olan şu kısım dışa takındığımız tavırlar, tarzımız, tavrımızdı. Ay burcumuz da duygusal ihtiyaçlarımız, duygusal gelişimimiz ve planlanmayan zaman dilimlerinde ani olarak yansıttığımız tavırların kökenidir diyebilirim. Şimdi eğer ayınız şuradaki gibi koç simgesini içermekteyse ayınız Koç burcunda demektir. Ay normal zamanda güven ihtiyacında, sabitlik ihtiyacında olan bir gezegendir. Yani ayın bu sebeple her burçtaki algılayışı farklı olarak yansıyacaktır. En çok güveni hissettiği yerde ve daha sebatkar olan yerlerde rahat edecektir. Bunu söyleyebilirim. Şimdi Aslında sizi düşünmeye sevk etmek istiyorum. Çünkü astroloji ezberden çok daha öte. Eğer ezberleyerek giderseniz hem yanlış olur hem ileride yorumlayamazsınız. Şöyle söyleyebilirim. Koç burcunu yükselende gördüğümüzde Koç burcu neydi? Dedim ki Koç burcu öncüydü. Hani öncü, sabit ve değişken vardı ya burçlarda. Koç burcu öncüydü. Koç burcu inatçıydı. Koç burcu maceracıydı, atılırdı, sonunu düşünmezdi. Gibi gibi tanımlamalar yapabiliyoruz Koç'a. Şimdi dedim ya, ay burada güveni istiyor aslında, bir yerde aidiyet istiyor. Sizce Koç burcu bunu karşılar mı? Şimdi şöyle bir düşünce, hayır karşılamadı. Çünkü neden? Zaten Koç burcu normalde kendisi aceleci, hırslı, rekabetçi bir yapıya sahip. Halbuki ay daha duygusal, daha geri çekilen, daha temkinli bir yapıda. Şimdi eğer ay Koç burcundaysa ne olabilir? İlk etapta rahat olmayabilir burada. Ani çıkışlar yapmaya müsait midir? Evet. Çünkü niye? Çok düşünmeden hareket ediyordu ya Koç burcu. Ay da zaten ani çıkışlarımızda bize bir içsel ses veriyor, dürtü veriyor. Hal böyle olunca Koç burcunda ay ani çıkışlar yapabilir. Bu da ruhsal dalgalanmalara sebep olabilir. Yani ruhsal anlamda tepkisel dışa yansımaları vardır diyebilirim. Açık sözlüdür Ay Koç burcundayken ve öncelik her zaman kendindedir. Duygusal anlamda herkesin hislerini anlamaya çalışmaz. Çünkü burada amaç kendisi olduğu için başkasının derdiyle dertlenme niyeti olan bir karakter sergilemez. Açık sözlüdür, olduğu gibi konuşur. Empati yapmaz. Ay aynı zamanda anneyi temsil eder. Şimdi Ay Koç'ta biraz özgürlüğüne düşkündür. Böyle olduğu için de anne ile özgürlük alanında çatışmalar yaşayabilir, tartışmalar yaşayabilir. Çabası ve mücadele duyguları oldukça gelişkindir. Ay Koç'tayken tabii düşünmeden konuşacağı için inatçı ve patavatsız konuşmalar söz konusu olabilir. Hal böyle olunca biraz kavgaya meyledebilir. Ancak kinci değildir. Yani parlayıp söner dedikleri yapıya sahip olabilir Ayı Koç burcunda olan kişiler. Ancak kin tutmaz. Bunu söyleyemeyiz. Ay Koç burcunda kin tutmaz. Şimdi 12 tane burç var ve aldığı açılar oldukça değişmekte. Aldığı açılara göre farklı enerjiler de verir Ay Koç burcunda. Ben şu anda tüm dünyayı 12 farklı duygusal durum yaşamaya ayırmış oldum. Yani tüm dünya duyguları anlamında 12'ye bölünemez dünyada yaşayan insanlar, biliyorsunuz ki bunlar nasıl şekillenecek? Şu an esas olarak Ay Koç burcunda bunları temsil eder ama alacağı açılara, bulunduğu eve, durumuna göre de farklı değişiklikler gösterir diye belirtmek isterim. Ay Boğa burcuna geldiğinde simgesi bu şekildedir Boğa burcunun. Ay Boğa burcunda yüceldiği konumdadır. Yücelmek ne demek? Bir burcun yönettiği bir gezegen bir burcu yönetir. Yani kendi evindedir. Bir de kendi evinde gibi rahat olduğu burçlar vardır gezegenlerin. En iyi kendilerini orada gösterirler. Şimdi biz istediğimiz kadar evlenmiş, barklanmış olalım örnek olarak. Kendi anamızın, babamızın evinde kendimizi rahat hissedebiliriz. Ve hatta eğer orada eski odamız duruyorsa örnek olarak en rahat belki uykuyu, en çok böyle yapmak istediğimiz şeyleri orada ortaya koyabiliriz. Yani daha dingin kitap okuyabiliriz. İstediğimiz hobilerimizi gerçekleştirebiliriz. Çok daha kendimizi özgür hissedebiliriz. Yani böyle düşünebiliriz aslında yücelim burçlarını. Ay burada yüceldiği burçtadır. Yüceldiği burçta olduğu için de olumlu enerjiler vermeye yatkındır. Ay Boğa burcundaysa yemeğe elverişlisinizdir. Yemek yapma maharetiniz mümkün olabilir. Hareket etmeyi çok sevmediğiniz için hem vücudunuz su tutabilir hem kilo almaya meyilli olabilirsiniz Ay Boğa burcundayken. Dediğim dedik bir yapınız olabilir. İnsanları sevdiğiniz mi tam seversiniz. Sadakat sizin için önemlidir. Karşınızdaki kişilerden güveninizi boşa çıkarmayacak sadakati beklersiniz. Öyle söyleyebilirim. Maddi manevi varlığın sizi huzurlu kılacağını düşündüğünüz bir anlayışa sahip olabilirsiniz. Yani eğer varlığınız, aileniz, sevdiğiniz, paranız varsa huzur sizin için bu demektir. Öyle söyleyebilirim. Ama bunlardan biri eksikse paranız vardır, güveneceğiniz çevrenizdeki kişiler yoktur. Bunlar sizi huzursuz kılabilir. Ayınız eğer boğadaysa sabırlısınızdır. Pek çok şeye karşı daha idareci olabilirsiniz. Tırmanan, sabreden, tırnağı ile kazıyan bir tavrınız olabilir Ay Boğa burcundayken. Ay Boğa burcu erkekleri genelde Ay Boğa burcundaysa eğer bir erkek daha aile kurmaya meyilli olabilir. Genel bir nitelik değil bu ama en azından ben böyle gördüm. Biraz daha eşine sahip çıkan, ailesinin arkasında duran, daha ne istediğini bilen erkekler olmaktadır. <laughs> Benden söylemesi. <laughs> Ay İkizler Burcu'ndayken, Ay İkizler Burcu'nda tahmin edersiniz ki yine bir kararsızlık içerisindedir. Çünkü zaten İkizler kendisi en başta çeşitlilik arz eden ve iletişimci bir burç olduğu için biliyorsunuz ki Ay güven arardı. Aradığı güveni burada biraz zor bulur. Öyle olduğu için en başta kararsızlık yaşar. Duyguları arasında çıkmazda kalabilir. Çok iletişimcidir. Bir yerde uzun süre kalamaz. Haydi buradan çarşıya gideyim, hadi çarşıdan eve gideyim, evden bir komşuma gideyim, oradan işe gideyim. Böyle çeşit çeşit istekleri olabilir. Ama algılaması hızlıdır. Biraz nasıl derler, uçarı kaçarı diyebileceğim halleri olabilir. Meraklıdır ama bu merak bilgiyle de olabilir, çevresiyle de olabilir. Hep aynı rutine gelemez. Eğer iletişimi yakın çevresinde kullanırsa hani meraklı denilen nitelikte bir kişi olur ama kariyerinde kullanırsa başarılı olur. Yani bu yüzden doğru şekilde bu enerjiyi kullanmak daha yerli olacaktır. Neşelidir, hoş sohbet bir tavrı vardır, dışa dönüktür, insan canlısıdır, her yere gider, neşe verir, neşe dağıtır, sohbet edebileceğiniz bir kişidir. Öyle çok derine inmekle ilgili değildir ama hani meraklıdır. Şey diyebilirim, Türk kahvesini içip hani falı çevirenler, hadi bana bir fal bak deyip de tam 2 dakika sonra orada ne söylenildiğini bile unutan kişiler vardır ya, hani aslında meraklı ama öyle çok doğru <laughs> değil gibi. İşte ikizler, ay ikizlerdeyken biraz öyle olur. Hani gelir geçer merak. Aslında çok da derininde ilgilenmez yani. Entelektüel olabilmesi için gerçekten kendini doğru yönlendiriyor olması ve güzel açılar alması gerekir. Ay ikizler burcundayken. Ay Yengeç burcunda kendi evindedir zaten. Ay Yengeç burcunun yöneticisidir. Koruma, kollama duyguları oldukça gelişmiştir. Duygusal huzuru arama çabasındadır. Kendisiyle ilgilenilsin, kendisi desteklensin ister. Onun yaptığı pek çok şeye onay vermemizi ister. Birlikteliklerden güven duyar, en fazla da aileyle ilgili olan birlikteliklerden ve bu sebeple aile yuva kavramı oldukça önemlidir. Büyüklerine ve karşısındakinin duygularına önem verir. Geçmiş dönemler ilgisini çeker. Eski resimler, tarihsel belki hikayeler, eski dönemleri temsil eden pek çok film, roman, böyle şeyler dikkatini çekebilir ayı yengeçte olan kişilerin. Olumlu ortamlarda olması pozitif etki almasını sağlar. Çünkü eğer olumsuz yerlerdeyse bu duygu durumlarından etkileneceği için kendisi de negatif etkilenecektir. Yani neşeli ortamda neşeli, üzgün ortamda üzgün olabilir. Bu da onun duygusal süreçlerini etkiler. Eğer ayınız Aslan burcundaysa, tekrar iletmek isterim ki burada şu an bu haritada ay 6. evde Aslan burcunda. Ancak sizin ayınız 1. evde Aslan burcunda olabilir. 9. evde de olabilir. Evlerle ilgili bir durum yapmıyoruz şu anda, sadece simgeleriyle göstermek istediğim için böyle. Ayınızın dakika ve derece aralığında aslan simgesini görüyorsanız ayınız Aslan burcunda demektir. Aslan tahmin edersiniz ki ay çok burada olmaktan da memnun olmayacaktır. Çünkü neden? Aslan burçları göz önünde olmayı sever. Ay duygulardır, içimizde olanlardır. Ortada olmayı çok sevmez. Ama eğer ay aslandaysa duygular biraz fazla dışa vurmaya meyillidir. Bazen fazlasını yansıttığı için ayı aslanda olanlar pişmanlık duyabilirler. Beğeni ve başkalarının onu beğenmesine dair istekleri kuvvetlidir. Neşelidir, olduğu gibi davranır ayı aslanda olan kişiler ama hep en iyiyi beklerler. Duygusal anlamda övülmeye ihtiyaçları vardır. Kendi hislerini hep düşünebilir. Üstün olma mücadelesine girebilirler ay aslandaysa. Hep en iyisini beklerler. En iyisi olsun isterler. Eğer ayı aslan burcunda olan bir çocuğunuz varsa, ah anneciğim ne güzel yapmışsın. Aferin anneciğim. Ah benim güzel kızım. Ah benim güzel oğlum. Hani hep böyle bir övme, hep böyle bir alkışlama onların duygularını perçinleyecektir aslında. Kendilerini daha güçlü hissedeceklerdir. Çünkü buna hep ihtiyaç duyarlar. Biraz fazla hayatlarını ortada yaşadıkları için spekülasyonlara açık olabilirler. Duygusal kırılmalar yaşayabilirler. Eğer ayınız Başak'taysa, Başak Burcu şimdi hizmet burcu olduğu için aslında biraz daha dikkat eden, titiz olan, titizlenen her konuda bir burç olduğu için ay Başak'a geçtiğinde ruhen sevdiklerine hizmet etmekten keyif alan bir karakteri yansıtacaktır aslında.
Bu kişi düzenlesin, halletsin, tamamlasın, her şeyi bir eline alsın, o bir yönetsin gibi bir duygu durumuna kapılabilir. Yani herkesi rahat ettirme niyetindedir. Böyle bir geisha gibi tavırlar sergileyebilir. Yeter ki herkes iyi olsun, ben sizin için çalışırım kıvamı olabilir. Parasını sıkı tutar böyle kişiler. Yani ayırmayı iyi bilir. Sağlık, temizlik, düzen bu kişilerde içsel gelen dürtülerdir. Yani dağınık olabilir bakın böyle kişiler. Ama bir temizlik vardır. Yani farklı bir dürtüleri vardır onların. Hani temiz olsun ama dağınık olsun olabilir. Ya da şöyle bir toplu olsun aman dağınık kalmasın gözüme de batıyor. Yani kendi bildikleri düzen çerçevesinde hareket etmekten hoşnut olurlar. Kendi işini kendi halletmeyi bilir. Örneğin böyle kişiler evde hem musluğu yapan, hem çarşafları değiştiren, kendi kariyer alanındaki işine de koşabilen, yani birçok alakalı alakasız konularda kendi tamamlayıcılığını gösterebilen kişiler olabilirler. Ayrıntılar bu kişilerin ruhen yorulmasına sebep olabilir. Hatalara takılı kalabilirler. Vay ben bunu nasıl yaptım, bu iş nasıl oldu? Böyle durumlar yaşanabilir. Çok takılmamakta fayda var. Ruhsal çıkmazlara girebilirler. Obsesif davranışlar sergileyebilirler bu takıntılar sebebiyle. O yüzden dikkat etmekte fayda vardır. Eğer ayınız terazi burcundaysa, Ay terazi burcundayken aslında uyumlu ve diplomatik tavırlar sergiler. Düzenine ve görünümüne önem verir ayı terazi burcunda olan kişiler. İlişkileri kıymetlidir. Buna rağmen partnerle ilişkisinde aynı dengeyi kurmaya çalışabilir. Tabii bu ne demektir? Partner ilişkilerinde aynı dengeyi kurmak derken kendisi ne bekliyor ise karşısındakinden de aynı naifliği, aynı kibarlığı, yani aslında aynı tavır ve durumları bekliyor olabilir. Karşısındakinden de birebir beklentileri olmaktadır. İlişkilerle ilerler çünkü. Kararsızlık yaşayabilir terazi burçları da ay terazideyken. Adil olma güdüsü vardır. En doğrusunu bulması adına kararsız kalabilir. İyi bir danışman olabilir, dert dinleyen bir arkadaş olabilir. Terazi burçları genellikle orta yapan kişiler olacaktır ay terazideyken. İlişkileriyle ilerlemeyi sever. Dediğim gibi karşısındaki kişiye ne duyuyorsa karşısındaki kişinin de aynı özenle kendisine yaklaşmasını ister.
Eğer ayınız akrepte ise, akrepte zaten düşüştedir. Yani aslında çok da rahat etmediği bir alandadır diyebilirim. Duygusal anlamda yıpranmalara sebep olabilir. Eğer ayınız Akrep burcundaysa birazcık hislerinizin kuvvetli olduğunu, yapılanı unutmadığınızı kolay kolay, intikamcı bir yapınız olabildiğini söyleyebilirim. Vay efendim bizim ayımız akrepte diye bizi yerden <laughs> yere vurdun <laughs> diyebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Çünkü siz insanların özünü hissedersiniz. Özünü hissedip gördüğünüz için kolay affetmeyebilirsiniz. Hisleriniz kuvvetlidir, yapılanı unutmazsınız. Hani şey konusu var ya, aslında tarih tekerrürden ibarettir. Tarih tekerrürden ibaret değil, işte yapılan hatalardan ibarettir. Aynı şeyleri yapar yapar durursan aynı konular başına gelir. Siz de belki bu duyguları yaşamamak ve güçlü kalabilmek adına affedici değilsinizdir. Belki olması gereken, bilemem yani. Böyle olduğu için kimseye derininizi aktarma çabasına girmezsiniz. Hani başkası sizin derininizi görmesin ki sizi yaralayabilecek gücü bulamasınlar. Zarar görmemek adına duygularınızı kendinize saklarsınız ve insanları kolay çözümlersiniz. Aşkı biraz derin yaşarsınız, tutkulu olduğunuzu söyleyebilirim. Ölüm ve yaşam gibi konulara, gizli konulara özel bir ilgi duyabilirsiniz. Kazanmak ve kaybetmeye dair de duygularınızla ilgili böyle bir paradoksunuz olabilir yani. O yüzden Ay Akrep Burcu'nda dediğim gibi çok güçlü olmasa da çok güçlü duygulara sahip olur. Derin duygulara sahip olur. Bunu da söyleyebilirim. <clears throat> Tekrar iletmek isterim ki bu arada konuştukça öksürük geliyor. Öksürdükçe psikolojim bozuluyor. Herhangi bir şey oluyor. Evden dışarı adımımı atmıyorum. <laughs> Hani olabilecek de bir şey yok aslında ama işte çok <clears throat> rahatsız olduğumuz bir süreçteyiz. Kusura bakmayın. Şimdi ne diyecektim ben Ay Akrep'teyken? Bir şey daha diyecektim ama acaba ne diyecek olabilirim? Ay Akrep'te. Ha evet, demiştim ya, yükselen, örneğin yükselenlerde aktardığım gibi koç neydi diye.
Burada da aynı şekilde işte akrep neydi? Akrep zaten biraz inatçıydı. Biraz derindi, düşünceliydi. Böyle olduğu için şimdi ayı bununla biraz daha birleştirdiğimizde, peki 8. ev neydi? Şimdi akrep 8. evin yöneticisiydi. 8. ev neydi? Ölüm, operasyonlar, bununla ilgili konular. Fark ettiniz mi? Ay da burada aslında duygusal derinliklerde, ölüm, ölüm ötesi konularda. Yani astrolojiyi öğrenirken evleri, burçları, gezegenleri ve burada aldığı etkileri de burca göre biraz daha yorumlayabilmeyi eğer öğrenirseniz devam hep kendiliğinden gelecektir. Ve baktığınız haritalarda çıkarımlar yapabileceksinizdir. Bunu da söylemek isterim. Ay Akrep'te, Ay Yay'a geçtim. Ay Yay burcunda güven arayışın, yani Ay güven arayışındadır. Yay burcuysa değişken bir burçtur biliyorsunuz ki. Bu sebeple uyuştuğu bir alan olduğunu söyleyemem. Yay dışa dönüktür. Ayın aile temsili olan duygu durumu çevresiyle perçinlenir. Arkadaş çevresi değişimlere göre... Pardon, bir dakikanızı rica edeceğim. Anneciğim! Anneciğim ama ben şu an ders çekiyorum. Birazcık sessiz olabilir miyiz? Sadece 5 dakika daha rica ediyorum. Olur mu? <laughs> Kusura bakmayın. Tekrar başta olayım. Yay burçları ayın istediği güven arayışını sağlayamaz aslında. Çünkü yaylar biraz değişkendir ve hareketlidir. Yani çok dediğim gibi burada hani mutlu olacağı bir alanda değil aslında ay. Şimdi dedim ki hani ayın aile temsili olan durumunu çevresiyle perçinler. Yani aileci değildir de daha çok çevrecidir yay burçları burada. Arkadaş canlısıdır yani. Sık sık arkadaş çevresi değişimlere uğrayabilir. Bildiklerini aktarma konusunda son derece açıktır. Başkasının özelini diye düşünmez. Ayı yay burcunda olan birine bir şey anlatırsanız 5 ayrı kişiden daha duyabilirsiniz. Bunun dışında inanma konusunda bildiği ve gördüğüne inanır. Ama şöyle demek istiyorum aslında bildiği ve gördüğüne inanır derken. Bir arkadaşının falı çıktıysa eğer o kişiye gene gider fal baktırır, o falın çıkacağına inanır. Yani mesela fallara inanır, onu bu fikrinden değiştiremezsiniz. Kendi bildiğine inanır yani. Bu konuda değişmez. Bunun dışında kendi doğruları vardır. Biraz dağınık olabilir. Dağınık olabilir derken zihni de dağınık olabilir aslında duygusal anlamda. Kendi özel hayatı da biraz dağınık olabilir.
Bunun dışında olayları biraz özümseyip takmama ihtimali vardır. Yani öyle sizin dert ettiğiniz bir şeyi o sizin yüzünüze karşı ah canım çok üzüldüm deyip de arkadan takmamazlık edebilir. Yani olayları özümseyeyim, ben bunu dert edeyim, bunu takayım. Aslında en çok aradığımız şey kendine her şeyi dert etmez. Net olarak bunu söyleyebilirim Ay Yay burcunda olan kişiler için. Eğer ayınız Oğlak burcundaysa gerçekçi duygularınız olduğunu söylemem gerekir. Hayalci birinden bahsedemeyiz burada. Sorumlulukları ağır basan bir kişidir ve hatta sorumlulukları böyle ağır bir yük gibi algılayabilir böyle kişiler. Beğenilmek ve onaylanmak ihtiyacı olsa da kendi yolu, seçimleri ve bir disiplini vardır. Kuralcıdır. Çok büyük neşe beklemek Ay Oğlak'ta olan kişilerde doğru olmayabilir. Mesafelidir, biraz soğuk bir duruşu olabilir. <clears throat> Bir konuyu üstlenmek adına başarılı olur. Yani duygusal anlamda çok bir neşe, dışa dönüklük bekleyememekle onun bu soğukkanlılığı aslında işiyle ilgili başarılı olmasını sağlayacaktır. Eğer ayınız Kova burcundaysa kendi yolunuzda, kendi bildiğiniz gibi ilerleyen kişilersiniz demektir. Arkadaş gruplarınız varsa bunların size fayda sağlamasını, bir fayda getirmesini istersiniz. Yani bilgi ya da görgü belirli bir statü çerçevesinde olan kişilerle arkadaşlık yapmak istersiniz. Gerçekçi olduğunuzu söyleyebilirim. Dışa daha nötr bir yansımanız olabilir. Yani herhangi bir olumlu ya da olumsuz görüntü çok sergilemekten yana olmayabilirsiniz. Bireysel anlamda biraz fazla kendinize dönük olabilirsiniz. Bir yere ait olma hissi her ne kadar bir yere ait olmak isteseniz de bireyselliğiniz de güçlü olduğu için bu konuda bir çelişim yaşarsınız. Ancak ilgili arkadaş gruplarınız size katkısı olan kişilerden oluşuyor ise o zaman o gruplar içinde yer almak sizin için önemli olabilir. Onun dışında kendi bireyselliğinize daha çok önem verirsiniz. Öyle söyleyebilirim. Yani kalıcı duygular beklemek sizde biraz daha zordur. Başka ne söyleyebilirim Ay Kova için?
Yani size katkısı olan, sizi kalkındıracak her türlü duygusal konuda siz de gerekli sabrı gösterebilirsiniz kişilerle ya da karşınızdaki kişilerle. Ama eğer size fayda getirmeyecekse, yani bu biraz daha bilinçli bir duygu durumudur. Ay kovada olan kişilerin daha bilinçli bir duygu durumuna sahip olduğunu söyleyebilirim. Nereye çeksen oraya gider bir yapıya sahip değilsinizdir. Eğer ayınız balıktaysa, ay balıkta olan kişiler karşılıklı anlamda duygusal alışverişe çok açık olan kişilerdir. Başkalarının duygularını çözümleyebilme konusunda üstünüze yoktur diyebilirim. Anlayışlıdır, anlar, anlayış gösterir, etkilenir. İki ayrı uçta duygusal süreçler yaşayabilir. Hem derin ve depresif olabilir, hem de neşeli ve coşkun özellikler gösterebilir. İki ayrı uçta olabilir yani. Fakat negatif zamanlarda toparlanmak biraz zorlaşabilir, dağılma gösterebilirsiniz. Dışa vurumunuzu biraz kontrol altında tutmanız gerekebilir. Duygusal istekleriniz değişken olabilir. Bu sebeple de kararlarınızda da değişkenlik yaşayabilirsiniz. Daha edilgen bir duygu durumunuz olduğundan bahsedebiliriz. Biraz daha nereye çekilse o yöne kayabilirsiniz. Bu sebeple eğer negatif bir duygusal durumdan etkileniyorsanız muhakkak çevrenize hem pozitif olan hem de sizi doğru yönlendirebilecek kişileri almanız daha olumlu olacaktır. Böyle kişilerle çünkü kendi duygu durumunuzu da doğru yöneltip yönlendirebilirsiniz. Sizin için daha sağlıklı olacaktır. 12 burçta ay bu şekilde aslında yorumlanmaktadır. Bir sonraki bölümde Instagram'dan bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Onun üstüne de <laughs> diğer gezegenleri ya da ay evlerde olarak da yorumlayabilirim. Ay burçlarımız bu şekilde. Önceki bölümde de yükselen burçları aktardım. Yavaş yavaş gezegenleri de görüyoruz. Eğer farklı sormak istediğiniz bir konu varsa DM'den, Instagram'da DM'den eceunlukus@hotmail.com ya da www.eceunlukus.com'dan zaten iletebilirsiniz. Elimden geldiğince kontrol etmeye çalışıyorum. Mesajlar biraz yoğun oluyor ne yazık ki ve aynı zamanda evin de yoğunluğu olduğu için bu dönemlerde onlar çok hızlı dönüş yapamayabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Dilerim herkese sağlıklı bir gün olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.